İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth doksan altı yaşında hayatını kaybetti. Buckingham Sarayı, yetmiş yıldır tahtta bulunan İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth'in hayatını kaybettiğini duyurdu. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi altı yılında dünyaya gelen İngiltere Kraliçesi Elizabeth Alexandra Mary ya da bilinen adıyla ikinci. Elizabeth bin dokuz yüz elli iki yılında tahta geçmişti. Tam yetmiş yıldır tahta oturan kraliçe ile ilgili ise önemli bir gelişme yaşanmıştı. Birleşik Krallık'tan gelen haberlerde Elizabeth'in sağlığının kötüye gittiği ve tıbbi gözetimin altına alındığı belirtilmişti. Kraliçenin sağlık durumu ile ilgili belirsizlik devam ederken Buckingham Sarayı'ndan açıklama yapıldı. Açıklamalarda Birleşik Krallık'ın en uzun süre tahtta kalan ismi doksan altı yaşındaki ikinci. Elizabeth'in hayatını kaybettiği duyuruldu. Kraliçe huzurlu bir şekilde hayatını kaybetti. Açıklamalarda kraliçenin ölümünün bin sekiz yüz elli ikide Prens Albert tarafından satın alınan İskoçya'daki Balmoral Kalesi'nde gerçekleştiği aktarıldı. Buckingham Sarayı da konuya ilişkin yaptığı açıklamada kraliçe bu öğleden sonra Balmoral'da huzurlu bir şekilde hayatını kaybetti ifadelerini kullandı. Ayrıca kraliçenin tüm yakınlarının Balmoral'a gittiği de gelen haberler arasında yer aldı. Elizabeth, kocası Edinburgh Dükü Prens Philip'in ölümünden bir buçuk yıl sonra hayata gözlerini yumdu. Prens Philip dokuz Nisan iki bin yirmi birde Windsor Kalesi'nde hayatını kaybetmişti. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi altıda dünyaya gelen ve altı Şubat bin dokuz yüz elli ikide kraliçe olan Elizabeth'in tam adı Elizabeth Alexandra Mary Windsor. Babası Kral altıncı George'un ölümünü takiben yirmi altı yaşında tahta çıkan Kraliçe ikinci. Elizabeth, İngiltere tarihinin en uzun süre tahta kalan hükümdarı unvanına sahip oldu. Kraliçe bin dokuz yüz elli ikide tahta çıktığında Joseph Stalin hala Sovyetler Birliği'nin lideriydi. A B D Başkanı ise Harry Truman'dı. Kraliçenin bin dokuz yüz elli üçte taç giyme töreni televizyondan canlı yayınlanan ilk kraliyet taç giyme töreni oldu. Kraliçe ikinci. Elizabeth tahtta bulunduğu sürede Winston Churchill'den Boris Johnson'a kadar toplam on beş İngiliz başbakanı gördü.
Kraliçenin tahtta kaldığı sürede Soğuk Savaş başlayıp biterken Berlin Duvarı inşa edildi ve yıkıldı. İkinci Elizabeth iki bin on beşte seksen dokuz yaşındayken büyük annesi Kraliçe Victoria'nın en uzun süre tahtta kalma rekorunu kırdı. bin dokuz yüz birde seksen bir yaşındayken hayatını kaybeden Kraliçe Victoria altmış üç yıl yedi ay tahtta kalmıştı. Tahttaki yetmiş yılı boyunca kendisine verdiği destek için de halka teşekkür etmişti. Kraliçe ikinci Elizabeth hayata veda etti. Peki şimdi ne olacak? İşte Londra Köprüsü operasyonu hakkında tüm detaylar. Bir süredir yaşadığı sağlık sorunlarıyla gündeme gelen Kraliçe ikinci Elizabeth hayata veda etti. İşte Britanya Kraliçesi'nin ölümünün ardından uygulanacak Londra Köprüsü operasyonunun tüm detayları. Kraliçe ikinci Elizabeth son zamanlarda endişe verici sağlık sorunlarıyla karşı karşıyaydı ve bu sorunlar Britanya Kraliçesi'nin hayatına mal olmuş durumda. Geçtiğimiz yılda doktor tavsiyesi üzerine pek çok gezisini iptal eden ve çalışma rutinlerinin değiştirilmesine karar veren kraliçe, törenlere tek başına katılmama kararı almıştı. Özellikle Birleşik Krallık'ta ikinci Elizabeth'in sağlığına karşı yoğun bir endişe duyuluyordu ve biz de kraliçenin hayata veda etmesi gibi bir durumda izlenecek prosedürleri sizlere aktarmak istedik. Dilerseniz milyonlarca kişiyi yasa boğan bu olay sonrasında uygulanacak Londra Köprüsü operasyonu neymiş birlikte bakalım. Londra Köprüsü operasyonu devreye girecek. Kraliyetin hala önemli rol oynadığı ülkelerde tüm ülkeyi etkileyecek durumlar için özel bir kod adı bulunmaktadır. Kraliçe ikinci Elizabeth'in ölümünde kullanılacak kodun adı Londra Köprüsü operasyonudur. İkinci Elizabeth öldükten sonra ilk olarak kraliçenin özel sekreteri Edward Young, Birleşik Krallık Başbakanına bir haber göndererek ve Londra Köprüsü yıkıldı mesajını iletecek. Daha sonrasında İskoçya, Kuzey İrlanda ve Saint Adaları gibi kraliçenin hüküm sürdüğü on beş ülkeye ve sembolik olarak liderlik ettiği İngiliz Milletler Topluluğu'na ait otuz altı ülkeye gizli bir hat üzerinden haber verilerek Londra Köprüsü operasyonunun başladığı bildirilecektir. Veliaht Prens Charles, kraliçenin öldüğü gün kral unvanını alacak. İkinci Elizabeth'in oğlu, tahta en yakın isim olan Prens Charles, kral olarak tahta geçecek ve aynı gün içerisinde annesinin ölümüne yas tutmasına izin verilmeden halka bir konuşma yapmak zorunda kalacak. Prens Charles, konuşmanın ardından Birleşik Krallık'ta bulunan Londra, Cardiff, Edinburgh ve Belfast'ta bulunan devlet görevlilerini ziyaret ederek kısa toplantılar gerçekleştirecek. B B C normal yayın yapmayı durduracak.
İngiltere Kraliyeti'ne ait yayın kuruluşu B B C bir süreliğine normal yayın akışını durduracak ve sadece kraliçenin ölümü ile ilgili haberlere yer verecek. B B C'nin beyaz olan amblemi ise yas süresi boyunca siyaha bürünecek. Sadece B B C değil, neredeyse bütün İngiliz yayın kuruluşlarının yas süresine saygı duyması bekleniyor. Bu süre zarfında televizyonda eğlenceye yönelik hiçbir yayın yapılmayacak ve ikinci Elizabeth'in cenazesi hakkındaki tüm detaylar kesintisiz bir şekilde halk ile paylaşılacak. Haber olmadığı durumlarda ise ikinci Elizabeth'in anısına kraliçe hakkında daha önce çekilen belgeseller paylaşılacak. Borsa da dahil olmak üzere tüm faaliyetler durdurulacak. İngiltere'yi bekleyen en kötü şeylerden birisi de en az bir gün boyunca ülke genelinde tüm borsanın mağaza ve işletmelerin kapatılması olacaktır. Tüm piyasaların durdurulması yüzünden ülkenin milyarlarca pound zarara girmesi bekleniyor. Ayrıca Londra Köprüsü operasyonun bittiği gün ve Prens Charles'ın taç giyme töreninde ulusal tatil sebebiyle bir kez daha kapanmak zorunda kalacak. Kraliçenin tabutu iki hafta boyunca farklı yerlere taşınacak. İkinci Elizabeth'in tabutu ilk önce Buckingham Sarayı'na getirilerek burada dört gün boyunca bekletilecek. Bu süre zarfında kimsenin tabutun yanına yaklaşmasına izin verilmeyecek. Dört gün sonra tabut Westminster Sarayı'na taşınacak ve burada sadece kraliyet soyundan gelenler tabutu ziyaret edebilecek. Tüm kraliyet ailesi ziyaretini gerçekleştirdikten sonra Westminster Sarayı'nı kapıları tüm halk için açılacak ve kraliçenin yasını tutmak isteyenler saraya gelip kraliçenin tabutunu görebilecekler. Tüm halk için açılacak derken öyle aklınıza herkesin elini kolunu sallayarak girebildiği bir senaryo gelmesin. İkinci Elizabeth'in cenazesi için İngiltere'nin bugüne kadar görmediği bir güvenlik önlemi alınacağı, şehrin en küçük noktalarına bile silahlı askerlerin yerleştirileceği söyleniyor. Cenaze töreninin kraliçenin ölümünden on on iki gün sonra tamamlanması bekleniyor. Cenaze gününde sabah saat on birde Big Ben çanları Kraliçe ikinci Elizabeth için çalacak ve tüm Birleşik Krallık sessizliğe bürünecek. Ardından kraliçenin bedeni babasının da yattığı yer olan Saint George Kilisesi'ne götürülerek Londra Köprüsü operasyonu tamamlanmış olacak. İngiliz sterlini banknotları üzerinden ikinci Elizabeth'in fotoğrafı silinecek. İkinci Elizabeth'in öldüğü gün tacı devralacak kişinin fotoğrafları İngiliz sterlinleri üzerinde sergilenmeye başlanacak. Şu anda taca en yakın kişi Prens Charles olduğu için yeni basılacak tüm banknotların üzerinde Charles'ın fotoğrafı olacak. İkinci Elizabeth'in yer aldığı banknotlar da yavaş yavaş kullanımdan kaldırılacak. Aynı prosedür pasaportlar, polis ve ordu üniformaları ve mektup damgaları için de geçerli olacak.
İngiltere'yi ihtişamlı bir taç giyme töreni bekliyor. Prens Charles, ikinci. Elizabeth'in ölümünden hemen sonra kral unvanıyla göreve geçecek. Ancak taç giyme töreninin gerçekleşmesi için en az bir yıl beklemesi gerekiyor. Kraliyetin düğün, kutlama ve cenaze gibi etkinliklerde büyük paralar harcadığı zaten bilinen bir gerçek. Ancak elli yıldan fazla bir süre sonra gerçekleşecek taç giyme töreni için kraliyetin büyük bir servet harcaması bekleniyor. Bu kadar olayı hayatında barındıran bir kraliçenin yaşına rağmen dik duruşu ve güler yüzüyle hep akıllarda kalacak. Yeni kralın ne kadar hüküm süreceği ve nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu zaman ortaya koyacaktır. Daha iyi bir dünya için merakla yaşayın, bilgiyle kalın.